Dönemine Uğurcan, özellikle dünün Ederson Uğurcan.
Yani
Fenerbahçe Ederson'u aldı, Galatasaray alıyordu derken, Uğurcan'ı Fenerbahçe istiyordu derken Galatasaray'a, Ederson'u Galatasaray alıyordu derken Fenerbahçe'ye gitti.
ya bir çılgınlık hali işin açıkçası. Bugün seveni sevmeyeni, zaten futbola uzak olanı, Türk futbolundaki büyük takımların bu transferdeki para politikalarını, transferlerini zaten şaşkınlıkla karşılıyorlar ama futbolun içinde olan bizler de, şahsen ben de şaşkınlıkla karşılıyorum. Anlamlandırmaya çalışıyorum. Tabii ki taraftar ister transfer gelsin, rekabet olsun, kaliteli oyuncular gelsin. Bunların hepsi bir akışın içerisinde ama öyle bir süreç yaşıyoruz ki Türk futbol tarihinin belli bir bölümünde en azından 30 yıldır gazeteci olarak minimum bu işin içerisindeyim. Ben böyle bir dönem yaşamadım. Çılgınca bir dönem. Yani olağanüstü bir süreç. Hatta üniversitelerde tez, doktora okutulması gereken, sosyolojik olarak incelenmesi gereken bir çalışma, bir dönem olduğunu düşünmekteyim.
Herkes istediğini aldı mı sizce?
Bence
Herkesin istediği oldu mu? Fenerbahçe ve Galatasaray üzerinde bahsediyorum. Beşiktaş'ın da işi var gibi görünüyor. Trabzonspor eksildi.
yani bu transfer öyle bir şey ki birini alırsınız, ikincisini istersiniz. Yani bunun limiti yok yani. <laughs> Bu yani geçen seneye göre bakıldığı zaman hem rakamlar hem de transfer isimler, kaliteli yıldızlar bence herkes aşağı yukarı kadrosunu oluşturdu diye düşünebiliriz.
Şu an için diyorum. Şu an için bakınca.
Ben
Uğurcan pahalı mı? Transfer tarihinin en pahalı 6.
aldığı ücret
kaleci transferi olduğu söyleniyor. Ki öyle galiba. Donnarumma 30 milyona gitti. Kıyaslanabilir mi? Pahalı mı?
yani o Uğurcan tabii.
Ederson'un da bu arada bonservisini tam bilmiyoruz. Artı maaşı da var.
Çarpı 2 deniyor da yani 63 milyon euroluk bir şeyden bahsediliyor, bir maliyetten bahsediliyor.
Çarpı 2.
Yani Uğurcan'ın aldığı ücret 3 milyon euro civarında, ona layık bir ücret. Yani daha fazlasını alabilirdi.
Çarpı 2 mi Senato gerçekten? Böyle bir bilgi var mı?
Yani maaşı neyse ben öyle olduğunu düşünmüyorum.
Yok, ben merak ettim.
Ben biraz yani Uğurcan çarp.
Böyle olduğunu düşünmüyorsun.
Uğurcan'ın
Bütün maliyeti
Tüm
maliyeti 63 gibi.
çarpı 2.
Uğurcan'da da şöyle bir farkındalık var. Dün de yayında anlattım, bir daha söyleyeyim. Vergisiyle beraber AŞ olduğu için Galatasaray Sportif AŞ'den Trabzon, evet orada o vergiyi düştüğünüz zaman orada vergi mevzusu ayrıntısı var.
KDV'siyle beraber. 27,5 deniyor değil mi?
Trabzon daha önce de bir transferinde ve yine vergili açıklamış. Yani satışlarını biraz belki de yüksek göstermek açısından da olabilir. Bu transferin de bir de Fenerbahçe boyutu olduğu için sosyolojik açıdan. Çünkü Sayın Başkan Ertuğrul Doğan bir açıklama yapmıştı hatırlarsanız. Demişti ki ben şampiyonluk yarışında olduğum takımlara oyuncumu vermek istemem, kaptanımı hiç vermek istemem. Böyle bir şey kabul edilemez demişti. Bu gelinen noktada Uğurcan'ın açıklamalarından da görüyoruz ki işin açıkçası Sayın Başkan Ertuğrul Doğan Uğurcan'ı yine göndermek istememiş. Bunun için direnmiş ama
Bu fiyata da göndermese de olmazmış yani.
hem Uğurcan'ın isteği Talebi gördüğüm kadarıyla. Çünkü Uğurcan Fenerbahçe konusunda bu kadar ısrarla durmamıştı. Buradaki kararlılığı, bir de ekonominin işte 15 milyon eurolar, 20 milyon eurolar konuşuluyordu Fenerbahçe için. Ama bugün 25 milyon euro net para vergisiyle beraber o işte 33 artı 3, 36 milyon euroluk bir bakiye Galatasaray'dan çıkacak para en azından bu. Buna da kayıtsız kalamadıklarını düşünüyorum ama Trabzon halkı bu işten çok memnun mudur? Onu ayrıca sorgulayabiliriz.
Trabzonspor'u anlarım. Tabii ki Trabzonspor İstanbul'daki çok büyük ekonomilerle mücadele edip şampiyonluk yaşamak istiyor. Şampiyonluk da yaşadığı yakın dönemde. O yüzden böylesine bir büyük kulübün taraftarı da etmez veya Galatasaray'ın Muslera'sı Trabzonspor'a gidecek olsun, o da memnun etmez. Ama ekonomik açıdan bakılınca da bu transferde kimse hayır diyemez diye düşünüyorum.
Ben bunu ekonomik kısmı farklı bir konu. Bugün 61saat.com bir, evet, orada halk röportajı beraber en önemli konu para.
Güçlü bir medya organı o da Trabzonspor adına.
Çünkü bu kontratlara imza atıldığı an bu insanların ve ailelerinin ve ondan sonra kuşakların da hayatları garanti altına alınıyor. Bu işe biraz böyle bakmak lazım. Çocukların duygusal olması gayet doğal. Ama buradan öğrenmemiz gereken hiçbir artık futbol figürüne de şahsen çok duygusal bakmamak lazım. Ben Zenga'ya çok duygusal bakardım. O yüzden Inter'i tutardım. Efsane olarak kaldı. Ha, belki Milan'dan teklif alsa gider miydi? Belki giderdi. Benim sadece burada söylemeye çalıştığım konu para, pul, kim hangisi daha iyi, hangisi daha kötü, kim nasıl oynardan ziyade futbolcuların profesyonel bir iş yaptıkları ve takım değiştirme gibi hakları oldukları, bu yüzden hiçbir futbolcuya da çok fazla duygusal olarak bağlanmamak gerektiğini yerli yabancı bir kere daha gördük. Uğurcan kendi karar vermiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Trabzonspor'a tepkiler olur. Normaldir bu. Mantıklı bulan birçok vatandaşımız da oldu. Röportajları da seyrettim.
İşin ekonomisine gelirsen
Trabzonspor yönetimi de elinden geleni yapmış tutmak için. Şimdi şurada ben Trabzon Sayın Başkan'ı da haklı görüyorum. Bir kişi gitmek istiyorsa artık onu tutmayacaksın. Yani gitmek istiyor oyuncu. Kaldığı an sıkıntı, yediği gol sıkıntı, kaçırdığı gol sıkıntı, kafasında o mu var, bu mu vardı. Yani iki tarafın da aynı anda, aynı oranda birbirini isteyip bir başarı doğrultusunda koşması lazım. Bazen para verirsin, aklı uluslararası platformda kalır. Aklı o ülkede kalır, aklı o ligde kalır. Bu nedenle ben Sayın Başkan'a buradan hani şu konuda son söyleyeyim, hemen top atacağım. Sayın Başkan'a eleştiri gördüğüm röportajlarda şu, hani Uğurcan kesinlikle satılmayacak, gitmeyecek ifadesi ve gitmesine çok tepki vardı halk röportajlarında.
Yok, rakiplerimize vermeyiz.
Bu vermeyiz, yani vermeyiz ifadesi ona, tam bunu anlayabiliyorum.
Yani şampiyonlukta yarıştığımız
Ama bence Sayın Başkan naçizane benim gördüğüm elinden geleni yapmıştır ve sonuçta Trabzonspor için <clears throat> mantıklı, doğru olanı yapmıştır. Uğurcan gitmek istemiştir. Bir kere değil, iki kere gitmek istemiştir.
Önce Fenerbahçe, sonra Galatasaray. Bu da onun gayet doğal bir futbolcu olarak hakkıdır. Herkese saygılı olmak lazım. Çocuklar etkilenmiştir. Çocuklara da öğretmemiz gereken bu işler artık bu kadar çok duygusal kimseye bağlamamak gerektiği, bunun bir iş olduğu, takımlarına daha çok bağlansınlar. Böyle bakarlarsa çocuklarımız da daha az üzülür.
İşin ekonomisiyle ilgili Ederson'la kıyaslarsan çok konuşulduğu için söylüyorum. Ben futbol sever olarak yoksa mutluyum yani. İyi kadrolar kursunlar, biz de izleyelim. Ama ekonomisi de çok konuşulduğu için
Ona şöyle benzetme yapayım. Bu biraz uçak bileti gibi.
<laughs> nasıl?
Son anda aldığın uçak bileti gibi.
Ha. Ederson?
Son aldığın uçak bileti pahalı mı oluyor?
Hayır, son anda alırsan, gitmeye son anda karar verirsen.
Ya sonuçta hani artık ya şöyle başka uçak tek bilet kalmış.
Türkiye'de.
Evet.
Ha.
Başka koltuk yok. Ya mesela yıllar önce biz o zaman Demirören bak
Ama yanlış anlama, bazen last minute'ler var Avrupa'da.
Ha.
Son dakika gidiyorsun, 5 euroya 10 euroya uçuyorsun.
o zaman sana şöyle söyleyeyim.
Hayır, o zaman Galatasaray biraz hata mı yaptı bu işi yönetirken? Ya da onu sorabiliriz belki ama.
Yok hayır. Sevgili Özgür, hemen atacağım topu, süremiz kısıtlı biliyorum. İhtiyacın varsa almak zorundaysan alacaksın. 3'e 5'e bakmayacaksın. Belki 10 milyon euro fazla verdin, belki 7 milyon euro fazla verdin. Hani tek bir koltuk var. O bileti almaktan başka çaren yok. Evet, Ederson'u istedim, Fenerbahçe aldı, Donnarumma olmadı, o olmadı, bu olmadı derken burada bir hata var, onu sevgili kardeşim Kutlu çok net anlatır, özetler.
Normal.
Burada artık o gözünü kapatıp o parayı vereceksin, başka çaren yok. Yani.
Ederson'un maliyeti,
Şöyle bonservis açıklanmadığı için 4 yıllık 11 milyon eurodan
maaşı, ya yıllık maaşı 11 milyon.
yıllık maaşı 44 milyon euro.
44 milyon euro.
Çok büyük kaleci. Çok büyük kaleci. Yani yanılmıyorsam 40 milyon euro ilk kez çıkan bonservisi o baraja çıkan,
Tarihin birinci ya da ikinci kaleci bonservisi konusunda rekoru zaten Benfica'dan Manchester City'ye gidiş.
ilk kez o şeye çıkan kaleci, o seviyeye çıkan kaleci, büyük kaleci, iyi kaleci, tecrübeli kaleci, oyun kuran kaleci vesaire. Dün hani uzun uzun anlattım, Livakovic gitmek istediği için, burada biraz dağıldığı için yabancı kaleci gündeme gelmiş. Yoksa ben şahsen bir 9 numara ihtiyacı olduğunu düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Yani sonuçta Ederson'un kariyeri falan hani tartışmaya kapalı, çok büyük kaleci yani. Hep işte Mert de iyi kaleci, Uğurcan da iyi kaleci ama Ederson
Onun maliyeti de normal diyorsun bakıldığı zaman.
normal yani, sen vermesen başkası veriyor. Galatasaray da veriyordu 3 aşağı 5 yukarı benzerini herhalde. Yine Kutlu anlatır ve ben de buradan da Kutlu'ya topu alayım artık.
Peki. Kutlu nasıl yorumluyor? Nasıl ya bilmediğimiz veya ne söyleyebilirsin bu tarafta belki seyircinin bilmediği kısmında hem Uğurcan transferinde hem İlkay geldi. Hakan zor deniyor, bilmiyorum, birkaç saat kaldı.
Uğurcan Çakır transferi direkt olarak Sayın Başkan Dursun Özbek'in transferi. Önce bunu söylemek gerekiyor. Çünkü Galatasaray birçok kaleciyle, ki sürecin başlangıcı Petrovic, Ramsdale gündeme geldi, farklı isimler gündeme geldi. Ama Ederson transferiyle Galatasaray ilgilenirken ki Galatasaray 7 milyon euro artı bonuslar şeklinde 3 yıllık bir anlaşma zemini arıyordu. Manchester City'nin talebi, evet, Manchester City'nin talebi yaklaşık 15 milyon euronun biraz daha üzerindeydi ama bu civarlar 25 değildi.
Maaş olarak 7 milyon euro.
Bendeki bilgi bu şekilde. Ama Sayın Başkan son olarak artık yani Uğurcan transferini aslında şöyle açıklamak gerekiyor bence. Kalite olarak doğru.
Zamanlama olarak çok kötü, fiyat olarak çok pahalı zamanlamadan ötürü. Aslında bu şekilde okumak gerekiyor. Çünkü Uğurcan'ın kalitesi zaten tartışılmaz hem milli takım için hem ligimizde maalesef federasyonların ilerleyen dönemde alabileceği kararlar değişebiliyor. O yüzden yerli kaleci Şampiyonlar Ligi listesi oluştururken çok kritiktir. Uğurcan o konuda Galatasaray için çok doğru bir profil ama fiyat olarak hep tartışılacak. Burada da Uğurcan'ın hiçbir sorumluluğu yok. Önce bu baskıdan kurtulması gerekiyor. Çünkü sürekli olarak bununla değerlendirilecek maalesef. Cengiz Ünder nasıl Fenerbahçe'de performansı hep fiyat üzerinden okunduysa, şimdi de Uğurcan'a ödenen ücret üzerinden performansı okunursa büyük bir hata olacaktır. Uğurcan için şöyle bir handikap var. Çok önemli bir kaleci ama Galatasaray'ın uzun yıllardır kalesini hep yabancı kaleciler korudu. Galatasaray'ın son yerli kaleciyle şampiyonluğu 2007-2008 sezonu Orkun Uşak'la beraber Aykut Erçetin kaleyi koruyordu. Ardından uzun yıllar Muslera vardı. Ama uzun süredir Galatasaray'ın zaten istediği isimlerden bir tanesiydi. Aylar önce burada yayın yaparken de ismini söylemiştik ama demiştik ki Muslera sonrası aslında istenen bir yerli kaleciydi. Sayın Başkan direkt olarak bu transferin içinde yer aldı. Ama şunu söylemek gerekiyor. Galatasaray transfer sürecini nasıl yürüttü? Son derece kötü yönetti. Çünkü Osimhen'e ihtiyaç ve Osimhen'e olan ilgi kaleci konusunda gösterildi mi? Gösterilseydi son dakikaya kalır mıydı? Kalmazdı. İşi buradan bakmak gerekiyor.
Ben şurada mesela biraz şaşırdım. Orada belki sen de daha iyi bilgiler olduğunu düşünüyorum. Osimhen transferi gerçekleşene kadarki bölümde Galatasaray yönetiminden kamuya açık açıklamalar veya yakın muhabirlerin yaptığı açıklamalarda hep şu söylendi. Biz önce bir Osimhen'i bitirelim. Çünkü bunun kaça biteceği belli değil. Ona göre kalan paramızla transfere gideceğiz. Orta saha ise orta saha, kaleci ise kaleci. Biz buna göre hesabımızı yapıyoruz dendi. Şimdi 75 milyon euro bedeli olan bir oyuncudan bahsediyorsunuz. 75 milyon euroya geldi veya 80 galiba.
Evet.
Zaten bu bedel verildiğine göre 3 aşağı 5 yukarı Galatasaray'ın vereceği, alacağı, elindeki bonservis belliydi ama sanki onları aşan, dışarıdan öyle görünüyor. Onları aşan bonservisler de verildi. Hesabın üzerinde Singo 30, işte Uğurcan 30, piyasada normal belki de bilmiyorum veya Türkiye fiyatı mı oldu bu?
Şöyle, Osimhen için 75 milyon euro ödedikten sonra zaten kiminle oturmaya çalışsanız, hangi oyuncu transfer etmeye çalışsanız Galatasaray Osimhen'i alacak bütçeye ve paraya sahip. Buna benzer açıklamalar gelince her pazarlık yüksek olur. Uğurcan için de artık aldığınız oyuncu Trabzonspor'un kaptanı, milli takım kalecisi. Artık transferin son günündesiniz, Şampiyonlar Ligi listesi hazırlayacaksınız. Doğal olarak kapıyı çalıyorsanız bu transfer bedellerinin söylenmesi doğal. O yüzden Galatasaray yönetimi burada bence son derece kötü bir süreç yönetti.
Peki o nasıl oldu? Yani Martinez'e gidildi, işte Donnarumma beklendi, Ederson'dan haber bekleniyordu, Belçikalı Lemans'la konuşuluyordu.
Evet. Orada biraz aslında Lemans, evet.
Birkaç tane genç kalecinin ismi geldi. Yani böyle 6-7 kaleciyle aynı anda ilgilenirken olmadığı anlaşılınca mı Uğurcan'a gidildi?
Aslında şu şekilde Galatasaray'ın ilgilendiği kalecilerin hiçbirinin özellikleri birbirine benzemiyor. Ederson ayağı iyi bir kaleci, Sommer çizgide iyi bir kaleci, deneyimli, Lemans genç bir kaleci ve bunlar dışında Donnarumma şu an bir numaralı bahsedeceğimiz dünyadaki en formda kaleci. Burada Galatasaray yönetimi tekliflerini yaptı ama geç davrandığı için biraz da Avrupa'da domino etkisini bekledi. Donnarumma Manchester City'ye giderse Ederson o zaman Galatasaray'ın isteğiyle beraber işte City satacağı için Galatasaray'a transfer olur şeklinde. O olmayınca farklı isimlere yöneldi. Aylar öncesinde, şimdi fiyatlardan konuşuyorsak örneğin Barcelona'nın kalecisi şu an Joao Garcia, Espanyol'dan aldılar sanırım 25 milyon euro. Ramsdale Galatasaray'ın listesinde 4 milyon pound'a kiralandı. Ve başlarda ilgilendiğiniz Petrovic için, evet o dönem Osimhen vardı ama gündeminizde 28 milyon euroya transfer oldu. Siz Uğurcan'ı daha pahalıya aldınız. Hocanın listesinde birinci sırada Petrovic vardı. O yüzden işte burada Galatasaray çok geç davrandı ve son günde artık Sayın Başkan devreye girerek Uğurcan transferini gerçekleştirdi. Ama liste yapacaksak bir numarada hep Petrovic vardı. Petrovic için hep bahsedilen yüksek rakamlardı. 28 milyon euroya gitti. Yani sterlin olarak bakınca 25 milyon sterline gitti. Demek ki bir bütçeniz var.
Aynı para.
Hayır, İngiltere'de transferini gerçekleştirdi Petrovic.
Aynı para. Nerede? Ya Uğurcan'a da verilen.
Uğurcan'la evet aynı para diyor. Aynı.
Evet, yani şu an bahsettiğim aynı rakamlar. Yani orada görüştüğünüz daha pahalı oluyor Uğurcan.
Hatta daha pahalı oluyor Uğurcan.
İşte burada planlama konusunda çok büyük bir hata yapıldı Galatasaray'da. Osimhen transferi için herkes bekletildi. Hakan bekletildi, İlkay bekletildi. Herkes için frene basıldı.
Kutlu.
Peki şunu ekleyeyim bitireyim abi.
Buyur pardon.
Haziran ayı itibariyle Galatasaray Sané'yi transfer etti. Temmuz ayında Osimhen'i transfer etti. Temmuz ayından sonra artık Eylül'ün 1'ine kadar kaleci konusunun çözülmesi gerekiyordu. Unutulmaması gereken şu. Muslera'nın Galatasaray'a veda ettiği tarih 29 Mayıs. Galatasaray'ın transferi gerçekleştirdiği tarih dün itibariyle 1 Eylül, 95 gün.
Ocak'tan beri de biliniyormuş, Sayın Başkan söyledi. Ocak ben devam etsin istiyorum. Yok ben gideceğim dedi.
95 gün. Muslera'nın vedası Galatasaray stadında yapıldığının üstünden 95 gün geçiyor. Evet Osimhen var, evet orta saha ihtiyacınız var ama sizin ana ihtiyacınız kaleci. Sizin çok önemli bir lider oyuncunuz. 14 yani uzun yıllardır kaleyi koruyan bir kaleciniz artık ayrılıyor. 95 gün bekleme şansınız yok. Siz Avrupa'da başarı hedeflerken kaleci konusunda bu kadar ağırdan alırsanız, böyle davranırsanız o zaman doğal olarak bu fiyatları ödersiniz.
Ben bir şey gördüm, bilmiyorum sen katılır mısın sevgili Kutlu?
Orada çok büyük bir hata yapıldı.
Ya özgüven çok iyi bir şeydir. Özgüven iş başardıkça artar vesaire ki Galatasaray'da da çok başarılı gidiyor şampiyonluk. İyi para kazanıyor. Florya, Riva arazileri, kasa dolu, borç yok, Bankalar Birliği'nden çıkıldı. Spor vadisi arazisi, Kemerburgaz'a yani inanılmaz gidiyor her şey. Biraz fazla mı kendine güven oldu kaleci konusunda? Yani hani Osimhen'i de bitirdik, Sané'yi de bitirdik. Hakan zaten bekliyor, İlkay'ı bekletiyoruz. Hani nasıl olsa hallederiz gibi bir hava, bir sanki fazla kendine güven hissettim orada ben konuşmalardan. Sen bilgi olarak ya da yorum olarak.
Hem aynı fikirdeyim, şunu da ekstra ekleyeyim. Galatasaray'da son yıllarda şu oluşmaya başladı. Nasıl geçen yıl fırsat transferi Osimhen geldiyse Avrupa kapanınca fırsat olarak bir kaleci transferi daha gerçekleşecek.
Ama geçen sene sanırım Avrupa Ligi ile, Avrupa Ligi'nin bildirimiyle Avrupa'daki transfer döneminin bitişi arasındaki fark daha uzundu.
Evet.
Çünkü bütün maçlarda oynadı. Osimhen vardı Avrupa Ligi'nde. Şimdi bugün, dün bitti, bugün kapanıyor. Yani arada bir günlük bir fark kaldı. Biraz geçen sene gün olarak da farklı gibi. O kötü bir örnek oldu diyorsun Osimhen galiba.
Ama evet yani çünkü Galatasaray şunu bekledi. İngiltere'de yaşanacak transfer, bu son günde yaşanacak hareketler birinde kapanacağı için ardından kaleci transferleri bitecek.
Önemli kalecilerden biri dışarıda kalır. Ben de onu koparırım dedi.
Birebir dışarıda kalacak ki son gün Galatasaray, Ederson, Manchester City ve Donnarumma bu üçlü arasında bekledi. Çünkü Donnarumma Paris Saint-Germain'den ayrılacak. Eğer Manchester City o bonservis bedelini ödemezse Galatasaray'ın düşüncesi şuydu Paris Saint-Germain'e. Bedelsiz olarak oyuncuyu transfer edelim.
Martinez?
Bir sonraki yıl transferinden elde edilecek paranın tamamı sizin olsun. Yani Donnarumma'ya kadar Galatasaray bu şekilde düşündü. Martinez konusu
Ama sonuç itibariyle bence gözden kaçırdığınız bir şey var. Fenerbahçe bugün Ederson'u almamış olsa Galatasaray'ın çizdiği kompozisyonda sonuçta Ederson gibi dünya çapında dünyanın en iyi 3-4 kalecisinden biri. Bugün sıralama yapsanız Donnarumma'yı 1'e koysanız Ederson'u da 2-3'e koyarsınız, 3-3'e.
Tabii kesinlikle.
Şimdi bir rakibiniz çıkıyor. Sizin bu oyun kurgusu içerisinde çıkıyor.
Ha siz diyorsunuz ki Ederson'un bir anda Fenerbahçe'ye transferinin ısınmasıyla Uğurcan transferindeki bedel de yukarıya çıktı.
Ederson'u alıyor. Tabii ki aynen öyle. Yani orada ben mesela o
Birbirlerini yukarıya doğru tabii fiyat olarak zorluyorlar.
demin ifade edemedim. Uğurcan'ın bir kere bir alkışı hak edecek bir durumu var. Yani ben Galatasaray'ı tercih etti, Fenerbahçe'yi tercih etti değil. Kulübüne ne kazandırdığına bakmak da lazım. Mesela bu yönü de var işin. Yani Uğurcan isteseydi 4-5 yıldır Avrupa'dan birçok kulübün ve İstanbul kulüplerinin Uğurcan'la ilgilendiğini biliyoruz.
Shakhtar geldi, Monaco geldi deniyor.
Yani evet 25'inden bu yana sürekli teklif alan bir kaleci. Sözleşmesini uzatmayabilirdi. Avrupa'ya ya da İstanbul'daki herhangi bir takıma imza parası alarak daha büyük bedellerle çıkabilirdi. Ama ne yaptı? Takımında kalmayı, kontratına sadık kalmayı, sonuç içinde şu anda Trabzonspor'a 25 milyon euro kazandırdı. Vergileri de yaparsanız hani ediyor 36 milyon euro. Bunu görmek lazım. Trabzon açısından da Trabzon bence bu bir gün Trabzon yayını yapalım. Trabzon gerçekten çok farklı bir yol izliyor, doğru bir yol izliyor. Yani sadece kaptanını satmadı. Yani daha dün Galatasaray'a can suyu katan oyunculardan bir Eren'i verdi. Eren Mendy'yi sattı, sağ beki sattı.
Mendy'yi sattı 7 milyon euroya.
Yani 4 tane 5 tane para eden oyuncuları aldı. Bütçe revizyonu
kadar geldin, kalacak bir yerin yok.
alır.
Yarın sabah işe başlayacaksın. Sana 20'lik yere 40'a tutuyorsan tutuyor musun der. Sen sokakta kalamayacağına göre ne dersin? Ben o zaman 40'a da tutuyorum dersin. Sen artık son dakikaya kadar bu şekilde geldiysen Trabzonspor ne istese hakkıdır.
O zaman Galatasaray yönetiminin burada planlama hatası var kaleci.
O zaman evi bulmadan eşyaları taşımak biraz...
Çok büyük. Tamam mı? Ederson'u Fenerbahçe'ye kaptırıyorsun.
<laughs>
Gidiyorsun. Hani ben bu arada Uğurcan'ı da çok severim. Yani çok da beğenirim kaleciliğini.
Tabii canım,
Çok iyi kaleci.
Yani o
o ayrı.
Çok iyi kaleci.
başka bir hikaye. Yani bunun karşılığını da verecektir diye düşünüyorum ama.
Ben şurada biraz yani Kutlu'nun söylediklerine de katılıyorum bilgilerden. Sizin bakışınıza da katılıyorum. Mesela Uğurcan, Singo, Sane, Osimhen, İlkay Gündoğan. Bence Galatasaray eksiklerine yönelik, Barış giderse tabii belki kanat rotasyonu ayrıca değerlendirilebilir ama bence iyi transferler yaptı.
Hala eksik.
Yani eksik yerleri var, eksik bölgeleri var. Eminim ki
Neresi?
Orta saha ve sol stoper.
6 numara mı?
Evet.
Yok, sol stoper.
Hakan'ın pozisyonu.
Sol stoper Galatasaray'ın önemli bir eksiği.
Alternatif.
Ama Singo da oynayabiliyor galiba sol stoper.
Okan Hoca'nın planı biraz daha aslında sağ stoper değil de sağ bek gibi kullanmak. Sol kanatta Eren'i ve Jakobs'u öne göndereceği.
Tabii. Yani şunu demek istiyorum. Çok fazla transfer yapıp Galatasaray verim alamadığı sezon başları yaşadı. Saymayalım Tete'ler, Ziyech'ler falan, Zaha'lar diyeceğiz. Şimdi burada gerçekten üst düzey, yaşı da İlkay dışı da çok geçmemiş oyuncuları aldı. Evet, ekonomik olarak Galatasaray Genel Kurulu eleştirebilir. Biz gazeteciler belki eleştirebiliriz. Ama bu takım başarılı olursa kimse 3 milyon 5 milyon fazlasını da düşünmeyecek bana kalırsa. Bu da Okan Hoca'nın üzerinde bir baskı bence.
Abi aslında durum ne biliyor musun?
Yani Okan Hoca tam olarak kadrom tamamlandı demeyebilir. Ama şu transferleri ve elindeki kadroya ben bakınca Okan Hoca'nın üzerinde bir şampiyonluk ve Avrupa'da, yani Şampiyonlar Ligi'nde başarı baskısı görüyorum.
Kesinlikle.
Yönetimin üzerinde ekonomik baskı olabilir ama sportif başarısızlık gelirse gelecek. Şu anda direkt gelmeyebilir. Bugün için söylüyorum.
Tablo ile ilgili aslında çok basit.
Seyirci olarak da ben futbol severek Galatasaraylı olsam çok iyi oyuncular aldık derim. Artık 3'üne 5'ine ben bakmam. Ne zamanki işler kötüye gider, başarısızlık gelir.
Herkes hesap uzmanı olur o zaman.
Yani o zaman konuşulur bunlar.
İş aslında şöyle. Şu an mikrofonu tutsak sokaktaki Galatasaray taraftarına 75 milyon euro Osimhen, 30 milyon Singo, yine 30 milyon bahsedildim. 100-110 milyon euro harcanmış bir dönemde Galatasaray transferi nasıl tamamladı derseniz 10 kişiden 7 tanesi çok büyük eksiğimiz vardı. Bu da yönetimin nasıl bir transfer dönemi tamamladığını net şekilde gösterir.
Kutlu bir o zaman şunu sor. Yani imkan olsa tabii Haziran'a git. De ki Osimhen kaldı. Uğurcan geldi. İlkay geldi. Singo geldi. Sane geldi. Bunlar alınacak desen Haziran'da. Ne der insanlar?
İnsanlar inanamazlar birincisi. İkincisi inanılmazlar. Ama transferin son gününde orta saha için taraftarın aynı Lemina döneminde yaptığı baskıyı yapmasıyla İlkay Gündoğan transferinin gerçekleşmesi. Kaleci transferinin son günü.
Ha, o da mı olmayacaktı diyorsun?
Ya şöyle, Okan Hoca'nın baştaki planlaması orta saha değil de Okan Hoca öncelikle kaleci transferinin bitmesini istiyordu. Yani onu unutmayalım. Çünkü Icardi oynatacağı pozisyonu burada anlatmıştık. Biraz daha farklı. Evet bir orta saha olacaktı ama düşünce şuydu. Bu artı 2 kontenjanından olan bir oyuncu bu şekilde transfer edilebilirdi. Ama İlkay ve Hakan, bakın Hakan hala Galatasaray'a gelmek için o kadar ısrar ediyor ki.
Ben de anlamıyorum gerçekten bu. Çok enteresan.
Ama bu transferin şu an olma ihtimali yok denecek kadar az. Düne kadar hala Inter'le Galatasaray bir pazarlık aşamasındaydı ama netleşmedi. Inter kulübü transferin teklif edilme zamanından dolayı mutlu değil. Çünkü İtalya'da artık kapandı. Hakan gibi bir oyuncuyu kaybetmek istemiyor doğal olarak.
Kimseyi alamazlar.
Ama Galatasaray haftalar öncesinde bu iletişime geçmiş olsaydı bu transfer çok daha kolay olacak.
Buna bir ek yapayım mı? Bir İtalyan arkadaşım var ki biliyorum Başkan Marotta ile de çok yakın bir gazeteci arkadaşım. 3-4 günü bana soruyor.
Sen bunu daha önce söylemiştin, evet.
Evet hani ben diyor Marotta ile konuştum diyor. Marotta hani başkanla konuştum da söylüyor.
Acaba diyor Galatasaray diyor şey mi yapıyor? Hani nasıl söyleyeyim bir hani şov mu yapıyor? Hani yok dedim, benim bildiğim hoca istiyor ama dedim öncelik Osimhen. Osimhen'den sonra işte orta sahada oyuncusu var Galatasaray'ın. Sonra kaleciye gelecek. En son dedim hani Hakan ki İlkay'ı da bekletiyor dedim ki İlkay da son gün oldu.
Evet.
Yani adamlar şeyi anlayamadı orada. Bu bahsettiğim Temmuz falan olabilir sevgili Özgür. Temmuz ayı gibi orası yanıp tutuşuyor. Hakan, Hakan, Hakan. Burada tek kıvılcım yok Hakan'la ilgili. Dolayısıyla adamlar da kendi açısından nispeten haklı olabilir. Tamam Suçiç geldi, bir orta saha oyuncusu var ama Hakan tabii çok farklı bir isim. Onlar da buraya dedilerken istiyor musunuz, istiyor musunuz, istiyor musunuz? Artık gazeteciler, hani arkadaşım bana soruyor. Hani Senat var mı böyle bir şey? Ne oluyor? İşte biz de güvendiğimiz arkadaşlarımıza soruyoruz nedir ne değildir diye. Inter de aslında kendi açısından da haklı çünkü eğer gerçekten Temmuz ya da Ağustos ya da biraz daha erken olsaydı bence Hakan'ı vereceklerdi. Çünkü evet FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nda da zaten gerek
Abi bir hafta önce bile teklif yapsam verecekler.
Açıklamalar.
Lautaro Martinez'in gerek Marotta'nın açıklamaları falan yani orada şey bekledi yani Galatasaray'ın artık gelip Hakan alıp gitmesini bekledi Inter kulübü yani.
Bence bence hepsini zehirleyen Osimhen'e ödenen bonservisi abi. Bütün Benfica dahil tam piyasada dediler ki bu 80 75 80 veriyorsa maaşına 16 artı 5 milyon bonus 21 milyon euro veriyorsa Galatasaray parayı bulmuş.
Tüm piyasayı değil mi?
Para var.
Hakan'daki durum öyle değil abi. Galatasaray bak şöyle söyleyeyim.
Abi Hakan sürekli gelme yönünde irade koydu ama bir türlü Galatasaray o kızışmanın içerisine girmedi. Hakan'la ilgili Galatasaray kulübünde bence bir şey var, bir defans var.
Evet. Bu arada 30 milyon eurolar doğru değil, 15 milyon euro.
İçeride birilerinin bir defansı var.
30 milyon eurolar değil Hakan için konuşulan.
Ya hayır.
Gerçekçi de değil, onu söyleyeyim yani. 15 milyon euro.
Ya şimdi rakam neyle oluyor? Orkun nasıl 30'a çıktı? 40'lar konuşuldu, oldu, bu oldu. Bir sürü hikaye var. Yani buradaki temel nokta şu.
Orkun ne zaman geldi?
Hayır, öncesi şunu söylüyorum. Onları da bence Hakan'da beklentileri o yönde. Galatasaray şimdi Uğurcan'a 33 artı 3 veren Galatasaray, öbür tarafa 75 veren Galatasaray, ona maaşta veren Galatasaray, Hakan Çalhanoğlu'na 15 milyon euroyu veremez miydi?
Inter'de böyle bir şey yapacak.
Verirdi.
Mesela ben şu Deadline Day'de
O zaman bir yalan var ortada yani.
Sky'daki yayınlara bakıyordum. Kalecilerle ilgili onlar da işte Manchester United'ın tesisinden yayın yapıyorlar bizim gibi kaleci transferlerinde. Dediler ki benzer mesela transfer kapanınca eğer bu kalecilerden, Onana da bunun içerisinde dışarıda kalacağını hissedenler veya kulüpten böyle bilgi alanlar Avrupa'da transfer kapanacağı için şu dakikadan sonra bir şeyin bitmesi zor olduğu için dönecekler Türkiye ve Suudi Arabistan'a bakacaklar dediler. Biz yani öyle bir noktaya geldik yani Türkiye ve Suudi Arabistan. İki kulübün bütün fiyatları yukarıya çıkartmasından dolayı iyice yukarıya doğru gitti. Artık ne olacak bilmiyorum.
Yani burada hani Galatasaray üzerine konuşuyorsak ben Galatasaray'ın her şeye rağmen Çok iyi bir transfer dönemi geçirdiğini düşünüyorum.
Ben de öyle geçirdiğini düşünüyorum ama işte ne olacak?
Hakan Çalhanoğlu konusunda eleştiriyorum. Bugün Hakan'lı İlkay'lı orta saha. Ya ben şu fikre, şu yoruma kesinlikle katılmıyorum. Lemina, Torreira, Sara üçlüsünden bahsediliyor. İlkay bu üçünden de iyi oyuncu, Hakan bu üçünden de iyi oyuncu.
Net.
Yani Hakan'la İlkay varken Lemina ne olacak? İşte Sara ne olacak? Torreira ne olacak? Torreira oynar zaten. Efendim işte takımda bu bir mutsuzluk olur mu? Ya mutsuzluk olur. Mutsuz olan gene bu tip yerler, büyük yerlerde mutsuz olmayacak. Mutsuz olan da gidecek. Burada rekabet var yani bu.
55 maç oynanacak abi.
Ya
Ya hayır ya ben hani ben
55 maç.
bu maaşlar alan oyuncu da oynasın yani.
yani burada Galatasaray, Fener, Beşiktaş, Trabzon hele hele Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray 75 milyon euro para vermiş. Her Osimhen'e kaleci 30 küsür milyon euro para vermiş. Ama onun mutsuz olması bu mutsuz. Burada kimsenin gözüne yaşına bakılmaz.
Ben Icardi'de de Icardi üzerinden de plan yapmasının çok mantıklı olmayabileceğini düşünüyorum Okan Hoca'nın.
Burada kim performans ve ya tabii yani İlkay geldi. Ben iyi oynayacağını düşünüyorum. Her zamanki gibi. Her zaman son yıllardaki performansı. İlkay iyi performans vermez. İlkay da oturur. Yani şey değil ki bu.
Okan Hoca Zaha'yı oturttu mu? Kenarda oturttu.
Ya aynen
Tabii.
İsme bakmıyor.
söylemeye çalıştığım şey bu. O yüzden ben şeye karşıyım. Yani arkadaşlar hani Hakan bizim kaptanımız, çok karakterli, çok beyefendi bir insan. Kampta da çok yakından gördük Fatih abiyle, İbrahim'le beraber. Adam dünyanın en iyi orta saha oyuncularından biri ya.
Tabii canım.
Ve deniyor ki aman Lemina, aman Sara, aman Torreira.
Ballon d'Or'a da ya.
Hani sorsan onlara da Hakan bizden iyi oyuncu der yani.
Bu arada Barış konusuna...
Geçen
Gireceğim.
Buyur abi.
bir ek bir bilgi vereyim de insanlar çok hızlı.
Bir arada vermemiz gerekiyor. Çok hızlı. Evet.
Geçtiğimiz süreçte bir yasa değişti biliyorsunuz. Yani %40 vergi dilimi. Kulüpler de katılmıştı. O paylaşımdan bir ekran görüntüsü aldırmıştım. Örnek hesaplama bu futbolcu maaşlarıyla ilgili vergi yükü ne kadar olacak diye.
Evet.
Mesela net maaşı 10 milyon TL olan eski yasada kulüp vergi stopajı, sporcu beyanname yükü, toplam vergi yüküyle beraber 10 milyon TL olan bir sporcu maliyeti eski yasada 11 milyon 765 bin olarak kulüplere yansıyordu. Şimdi 10 milyon TL'lik bir futbolcu transferine harcayan bir kulübün stopajıyla vergisiyle maliyeti 16 milyon 549 oldu. Yani
O hesapları yaparak transferi yapmışlardır herhalde.
%65,9. Yani biz paraları konuşuyoruz. Aslında Trabzon orada vergiyi de paylaşarak bir mesaj veriyor. Vergi dilimi stopajıyla %65. Yani futbolcu maliyetlerini koyacaksınız toplam üzerine de bir de %65 koyacaksınız.
Abi
Şimdi o %15'e düşürülüyor. Ben mesela Trabzon vergi demiş ya, yarın vergi %15 inerse <laughs> 33'ü %15'e mi indirecek diye de düşünmedim değil. Yani bunu da görelim.
paraları pek kimse konuşmuyor artık Fatih abi.
Peki. Aynen.
Paralar konuşmuyor ama şimdi doğru zaman değil ama yarın göreceksin herkes bu hesap işlerine başlayacaklar.
Sen konuşuyorsun paraları.
İşleri iyi giderken, transfer yaparken yok önemli değil.
Şimdi yapmadılarsa ha, yapmıyorlar.
Herkes transfer rüzgarına bir kapılalım, o coşkuyu açalım, sörfü en yükseğe koyalım.
Peki.
Sonra hayatın gerçekleri geldiği zaman da birinden birine fatura edilecek bu işler.
Şunu soracağım.
Şimdiden söyleyelim.
Barış Alper'de son durum ne? Yeni gelişmeler var Kutlu'da.
Fenerbahçe'nin teknik adamı kim oluyor? Yerli mi, yabancı mı?
Aradan sonra.
Aradan sonra
Bir telefon daha mı o zaman?
gerçekten Mourinho haklı mıydı? Benfica maçına bu transferler neden gelmedi de elendikten sonra geldi bir